Çünkü bakalım kızıyordur. Bunu söylüyorum da.
Ben şu abiyle bir görüşeyim ya. Abi. Sen bize ne görüşeceksin abi?
Evet.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Bu sabah Kur'an okuyordum, bıraktım.
Allah razı olsun. Yani biz senin mutlu olmanı istiyoruz.
Limit Yok ekibi İyilik Kazanacak Yardımlaşma Derneği olarak ailemizi ilk tespit ettiğimizde erzak yardımı için geldik buraya. Arkamızda gördüğünüz ev çok atıl durumda, çok eski. Zaten merdivenlerden çıkarken de merdivenler çökecek gibi. İçeride bir teyzemiz vardı, Ruhi abimizin eşi Neziha teyzemiz. Beyin ameliyatı sonucunda beyninin 4'te 3'ünü almışlar. Psikolojik olarak çok bitik durumdaydı kendisi, sürekli ağlıyordu. Onunla biraz muhabbet ettik geldiğimizde. Bahçeye bir beton atılmış. Üzerine de kaymakamlık tarafından, Adapazarı Kaymakamlığı tarafından bir konteyner koyulmuş. O evi kendi maddi güçleri olmadığı için tamamlayamıyorlardı. Bizden tek ricası, size yalvarıyorum oğlum dedi ağlayarak. O evi bizim için yapabilir misiniz dedi. Aslında buraya gelmemizdeki amaç tamamen bir erzak yardımıydı. Ufak tefek yardımla aileyi rahatlatmaktı. Ama onun o çağrısına kayıtsız kalamadık. Sosyal medyada takipçilerimizle bu çağrıyı paylaştık. Tabii ki halkımız da kayıtsız kalmadı. Önce Allah'ın izniyle, sonra da takipçilerimizin desteğiyle evimizi bitirdik, ailemize teslim ettik. Bunun haklı mutluluğu ve gururu içerisindeyiz. Bu evin bize maliyeti 130.000 TL'yi buldu. 2+1 bir ev var şu anda arkamızda, 100-110 metrekare civarında. Eşyaları da her şey sıfır diyebilirim size. İçindeki bütün eşyalar sıfır.
Nezihe ablamızın bir sözü vardı bize. Oğlum aşağıdaki evi yapın demişti. O zaman da böyle gözleri çok doluydu. O kadar duygulandık ki biz o kelimeden sonra. Nezihe ablamızın da evini bitirdik. Bayram öncesi kendisine teslim ettik. Çok mutluyuz. Bu tarz projelerin inşallah devamı gelir. Yani bizler böyle iyilik projelerinde bulunduğumuz için gerçekten çok gururluyuz. Bir ay içerisinde bitirdik biz bu evi. Sadece aksadıysa ufak tefek işte muhtarat tezgahıdır vesaire bu tarz şeylerden dolayı 1-2 hafta aksamış olabilir. Çok çabuk hallettik burayı ve çok çabuk yerleştirdik aileyi. Nezihe ablamız hep böyle yani hayata küskünmüş gibiydi. Kendini tamamen kaybetmiş, hiçbir şey olmaz, biz düzelmeyiz, hiçbir şey yoluna girmez psikolojisindeydi. Kendisi de zaten beyin ameliyatı geçirmişti. Evi yaptırdıktan sonra harbiden kadının yüzünde gülümsemeler olmaya başladı.
Hatun nasılsın?
İyi.
Bak yanına geldim, ne güzel oturuyoruz işte böyle. Allah razı olsun. Burada yemek yapıyoruz. Yemek burada yiyoruz.
Önden merdivenden çıkamıyordum. Sırtımdan çıkarıyordu beni. Allah razı olsun. Burada baktı. Çok yalvardım. Ne olur beni yalvarıyorum dedim. Yapın dedim. Yaptı. Binden bile Allah razı olsun. Çok memnunum. Eski halılar vardı ben geldiğimde. Çok eskiler vardı. Onlarla geçim yapıyordum. Ama olmayınca, evler çökünce yapınca buna yalvardım. Burada oldu. Allah razı olsun. Binden bile o da oldu. Ona karıyorum artık.
Razı olsun.
Binden bile Allah razı olsun.
Devamlı ciğer abilerine çok çok selam ederim.
Evet.
Ellerinden öperim. Eski evde rahmetli benim babamdan kalma eşyalar vardı. Eski orada yatıp kalkıyorduk. Durumumuz yoktu. Bunlar Cüneyt'le bunlar geldi Ömer'le. Allah razı olsun. Dediler seni biz ararız. Aradan 15-20 gün geçti geçmedi. Geldiler gene şey yaptılar. Ondan sonra sabahsı da ustalar geldi. Başladılar evi yağma. Temel döktüler tuğlanın üzerine. Başladılar sabahsı da çatıyı matıyı yaptılar. Kapattılar. Bizim güzelce sıvadılar içini dışını. Allah razı olsun mündemine. Ondan sonra da biz de bayrama yakın eve girdik. Rahat rahat oturuyoruz karı koca. Yeni eve girdik. Çok güzel mutluyuz. Allah razı olsun mündemine. Onlardan Allah razı olsun. Tutkuları altın olsun.
Evet.
Mutluyuz değil mi? Eve girdik.
Mutluyum. Çok mutluyum.
Eve girdik, çok güzel mutluyuz.
Binden bile Allah razı olsun.
Tuttukları altın olsun.
Teyzeye de söyleyelim, pencereden el sallasın.